Öğrenmenin önemi, öğrenmenin önemi diye bağırıyorsun ama nedir bu öğrenme Allah aşkına biraz daha açıkla diye hisseden pek çok insan var biliyorum. Hatta öğrenmenin önemi, öğrenmenin önemi çok bağırıyorsun ama öğrenmenin önemi neymiş be, sus artık diye düşünen, öğrenmeye o kadar kapalı olan insanlar da var. Tabii ki biz birincilerle birlikte ilerlemek istiyoruz. Öğrenme sadece zihinde olan bir şey değil. Öğrenme beyinde de olan bir şey. Zihin, ruh beyinle aynı şey değil. Çok yaygın bugün iğrenç bir varsayım var. Sanki ruh, özne, zihin beyinmiş gibi, sanki beyin düşünür, beyin hissedermiş gibi çok saçma kavramsal bir kafa karışıklığına bağlı yanlış bir konuşma biçimi var. Ona ayrıca değineceğim. Fakat ruhumuzun devinimleriyle birlikte bütün vücudumuzda bazı şeyler olduğu gibi en önemli organ olan beynimizde de önemli değişiklikler oluyor. Beynimizde de bazı bölgeler aktif oluyor, bazı elektrik sinyalleri, kimyasal olan bitenler söz konusu. Fakat öğrenme olduğu zaman bunun yapısı ve fonksiyonu kalıcı şekilde değişiyor. Bildiğiniz fiziksel anlamda orada var olan hücre, nöronlar arasında farklı türde bağlantılar ortaya çıkıyor. Yeni nöronlar ortaya çıkabiliyor. Yeni hücreler oluşuyor. Eski bazı hücreler yok olabiliyor. Hepsi neyle birlikte? Öğrenmeyle birlikte. Ve buna dair genel olarak yanlışlığı ancak sonradan fark edilebilen bir önemli varsayım var. Bu da bilim dünyasının bir varsayımıydı. Sanki on sekiz yirmi yirmi beş yaşına geldikten sonra beynin yapısı kalıcı olarak değişemezmiş. Beyinde önemli fiziksel değişimler olmazmış gibi düşünmeye meylediyordu. Fakat zamanla anlaşıldı ki nöroplastisite denen şey, nörogenesis denen şeyle birlikte tecrübe içerisinden yeterli uyaran, yeterli zorlama, yeterli aktivasyon sağlanırsa ölene kadar en yaşlı insanlarda bile beynin hala hareket halinde şekillendirilebilir, plastik, plastisite denen şey o, değiştirilebilir yapısal olarak olduğu artık genel kabul bugün bilim camiasında. En sıradan öğrenme faaliyetinde bile bayağı bir nöronal aktivite vardır. Tıpkı fiziksel anlamda kaslarımız nasıl o ağırlığı kaldırmayı öğrenir? Tecrübeyle birlikte kasları şekillendiririz. O kas yapamadığı bir şeyi yapabilir hale gelir, öğrenir. Tıpkı bu da onun gibi. Beyin de aynı şekilde. Bir kas gibi bir şeyler yapmayı denedikçe beynin de önemli ölçüde değişebileceği, değiştiği, öğrenmenin de böyle olduğu artık biliniyor. Tıpkı kasında olduğu gibi. Örneğin yapamadığın bir şeyi yapmaya çalışa çalışa onu yapabilmeye başlıyorsun. Yani öğrenmiş oluyorsun ve bunu yaptığında, onu öğrenmiş olduğunda beyinde de onun altyapısı olan bir yapısal nöron seviyesinde, nöronların bağlantısı seviyesinde bir değişiklik olmuş oluyor. Fiziksel beyinde bir değişiklikten söz ediyoruz. Peki bu değişiklik lise çağındaki genç bir beyinde oluyor da benim gibi yetişkin beyninde olmuyor. Kesinlikle öyle değil. Benim gibi bir yetişkin beyninde de oluyor. Ve sadece benim gibi bir genç yetişkin beyninde değil, yetmiş seksen yaşında bir yaşlı beyninde dahi böyle bir değişiklik oluyor öğrenmeye bağlı olarak. Fakat öğrenme dediğimiz işin yetişkinlikte önemli ölçüde unutabildiği gerçeğini hemen kendime hatırlatıyorum ve öğrenme sözcüğünün yeterince neye tekabül ettiğini genel kitlenin anlamaya direnebileceği gerçeğini de öngörerek hemen şöyle bir açıklama yapmaya ihtiyacı hissediyorum. Bir şeyi öğrenebilmek için bilmediğimiz bir şey olması lazım söz konusu olan şeyi. Daha önceden beri yapa geldiğimiz, yapmaya alıştığımız, dolayısıyla yapmanın çok kolay olduğu, doğal kendiliğinden yapıldığı bir şeyden söz etmiyoruz. Yapamadığımız, aşinalık kazanmadığımız, hiç bilmediğimiz, dolayısıyla Doğal olarak, kaçınılmaz olarak zorlandığımız, kendimizi zorladığımız, arada yolu bulamazlık hissiyle ilerlediğimiz kaçınılmaz olarak böyle bir ara durum, zorlama zorlanma durumundan söz ediyorum. Öğrenme dediğimiz şey böyle bir şey zaten. Yetişkinler okuldan sonra epey zaman geçtiği için öğrenme organlarının küflendiğini, paslandığını, aşırı hantallaştığını, öğrenmeyi unuttuklarını, öğrenmeyi nasıl öğrenmeleri gerektiğini değil, nasıl öğrenileceğini de değil, öğrenmenin ne olduğunu adeta unuttuklarını fark edemeyebiliyorlar. Onlara bunları hatırlatalım arkadaşlar. <laughs> Evimizdeki yaşlılara öğrenmenin ne olduğunu, nasıl icra edileceğini ve önemini lütfen hatırlatalım. Çünkü onlar da öğrenmenin zorlanma demek olduğunu, kendilerini bilmedikleri bir alana atarak, konfor alanı denir ya, gerçekten de konfor alanının dışında konforsuzluğun, rahatsızlığın nasıl olacağını bilememenin, o zorlanma halinin olduğu ruhsal alana hissi düzleme çekerek öyle bir hal içerisindeyken ancak bu yeni şeyi öğrenme ancak öyle bir hal içerisindeyken mümkün. Dolayısıyla hiç kendinizi zorlamayıp iyi hissediyor, her şey doğal, hep tanıdıkmış gibiyken herhangi bir şey öğreniyor değilsiniz. Eğer hiç zorlanmadan o bulmacayı çözüyorsanız o bulmacanın herhangi bir katkısı olmaz size. Hatırlamaya çalışmak bile bir öğrenme biçimidir. Ama hemen hatırlayabiliyorsak, bir saniye bile düşünmeye çalışıp, hatırlamaya çalışıp öyle hatırlamış değilsek, kendiliğinden tak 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 geliyorsa o zaman bu öğrenme değildir. Dolayısıyla bulmaca çözmek iyidir. Evet, zihni geliştirme, zihni taze tutma, çevik tutma açısından iyidir ama zorlayıcı olmasına dikkat etmek gerekir, değil mi? Okulda yaşlanma psikolojisi üzerine ders veren hocamın söylediği, aktardığı, öğrettiği önemli bir Japonca terim, Japonca kavram var. Kuroi. Bu kavram zorlanma, iş, zorlama gibi bir anlama geliyor. İfade ettiği şey ne? Öğrenme anında o ne yapacağını bilememe, bir rahatsızlık, bir zorlama ve zorlanma, acımsı bir his var ya, içsel durum. İşte ona karşılık geliyor Kuroi denen Japonca bu kavram. Ancak kendimizi zorlu ve zorlayıcı, challenging denen, kendimizi zorlayarak, iterek, çabalayarak, deneyerek ancak yapabileceğimiz şeyler. Böyle challenging durumlar, görevler, ödevler içerisinde Kuroi içsel halindeyken ancak biz öğreniyoruz gerçek anlamıyla. Ancak biz beynimizi değiştirecek seviyede gerçek bir alan ve tecrübenin içerisinde ilerliyoruz demektir. Dolayısıyla kendini zorlama, kendini bilerek ve isteyerek belki acıya tabi tutma, kendini itme, yeni şeylere doğru kendini itebilme, konfor alanından çıkıp rahatsızlığı sevebilme, onun içerisinde kalmayı sevebilme ve kabul edebilme. Bunları tabii ki mazoşist olduğumuz için değil, bunları senin içinde gerekli olduğu için bir şeyleri öğrenebilmen ve kendini geliştirebilmen, gerçekleştirebilmen için gerekli olduğunu bildiğimiz için söylüyoruz.
Beynini fiziksel, gerçek anlamıyla beynini değiştirebilmen demek, öğrenmeye devam etmen demek. Ama öğrenme dediğimiz şey kendini zorlayacak türde bir şeyin içine bırakıp zorlana zorlana o rahatsızlık hali içerisinde debelenip onu yapabilir, onu doğal, anlamış, kabul etmiş, normalleştirmiş noktaya bu tecrübeyle birlikte acıyı çeke çeke gitme. Bunu yaptığın zaman beynin de değişiyor. Bunu yaptığın zaman ilginç bir şekilde demans hastalığına kapılma ihtimali de azalıyor. Gerçekten de demans rahatsızlığında önerilen şeylerden bir tanesi bu. Zihnini eğitecek ve zorlayacak, öğrenme faaliyeti içerisinde, kuro içerisinde tutacak türden tecrübeler. Challenging olması, zorlayıcı olması ile birlikte beynini zorla adeta değişmeye maruz bırakıyorsun. Öğrenmeye beynini zorluyorsun. Bizzat yaşam içerisinde kendini rahat konfor alanından çıkararak zorlayıcı olan bir tecrübenin içerisine atarak kendimize acı vermekten keyif almıyoruz. Ama ancak böyle bazı şeyler mümkün olduğu için zorlanmayı ve acıyı sevmeye çalışıyoruz. Öğrenmeye açık bir zihin her şeyden önce kendimiz için çok önemli.